Gayrimenkulünüzün pazarlanmasında profesyonel hizmet almak isterseniz biz buradayız. Peki sürecimiz nasıl işliyor? Web sitemizde yer alan formu doldurmanız sonrası mülkün bölgesinde uzman danışmanımız sizinle temasa geçerek mülk hakkında bilgileri alıyor. Mülkün fiili durumu, mülkün hukuki durumu, rakip ve emsal pazar analizi yapılarak mülkün pazara çıkış fiyatı konusunda sizinle istişareler yapılıyor. Görüşmelerimiz sonrası satış kararı ve fiyatı konusunda mutabık kalmamız durumunda karşılıklı olarak çalışma şartlarımızı sağlıklı bir mukaveleye döküyoruz. İçiniz rahat olsun. Söz verdiğimiz taahhütleri gerçekleştirmememiz durumunda bu sözleşmeyi iptal edebiliyorsunuz. Yetkilendirmeniz sonrasında mülkünüzü en iyi şekilde pazara sunmak için fotoğraf, video, drone çekimi, teknik dosya, sunum dosyası, dijital sunum hazırlıyoruz. Mülkünüzün ulaşması gereken tüm potansiyel alıcılara ilgi çekici bir şekilde ulaştırılması için pazarlama planımızı uygulamaya başlıyoruz. Pazarlama esnasında mülkünüze ilgi gösteren alıcıların analiz edilip ilgilerinin arttırılması ve düzenli takibini yapıyoruz. Satış talebinin sağlıklı bir şekilde müzakere edilerek uygun bir anlaşma zeminine oturtulmasını sağlıyoruz. Unutmayın, ekibimizdeki her danışman çok iyi birer müzakereci. Satış ile ilgili yasal süreçlerin ve prosedürlerin sağlıklı bir şekilde takibi ve sonuçlandırılmasını sağlıyoruz. Size sadece imzaya gelmek kalıyor. Daha fazlasını öğrenmek için şimdi bizimle temasa geçin.